Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, akaryakıtla ilgili Kıptek'in ödemesi gereken iki yüz milyon Türk lirasını Turkish Petroleum International Company'nin ödeyeceğini dile getirerek para verilmeden yakıtın ülkeye getirileceğini ifade etti. Arıklı ayrıca Türkiye Cumhuriyeti bakkal mıdır, Allah'tan korkunuz dedi. Kıbrıs Türk Kamu Memurları Sendikası dört kişilik bir ailenin açlık sınırının on bin altı yüz Türk lirasına yükseldiğini, asgari ücretle açlık sınırı arasındaki farkın da iki bin Türk lirasına çıktığını açıkladı. Polis Girne'de faaliyet gösteren bir restoranın balkon kısmında otuz yaşındaki Caner Çiçek ve yirmi sekiz yaşındaki Haydar Ardıç'ın iskele üzerinde restoranın kepeklerine bakım yaptıkları sırada dengelerini kaybedip yaklaşık bir buçuk metre yükseklikten beton zemine düşerek yaralandıklarını açıkladı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı sahte siteler için uyardı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamaya göre devletin resmi sitesinin haricinde seyrüsefer ve muayene harcı ödemesi kabul edilen sitelerin dolandırıcılar tarafından oluşturulduğuna işaret ederek vatandaşı dikkatli olması konusunda uyardı.